Dokuzuncu örneği de çözelim. Dokuzuncu örnek de çok şık bir örnek. Dokuzuncu örnekte de güzel açıklamalarımız olacak. Şimdi bir K L P üçgenimiz var. Bu son sorumuz olsun bugünlük. K L P üçgeninde L H M, K H M, L N P noktaları doğrusalmış. Hemen şu noktalar şöyle doğrusal olduğunu vermiş. Bunu vermesi gerekiyor. Vermezse e, sorun olacaktır açıkçası. Sorunun temeli e, eksik olacaktır. Sonra bunun dışında şu eşitlikler verilmiş. L H H M bunu biliyoruz. Şuradaki diklik var. K H ile buradaki L M dikmiş. dokuz, altı, on iki şekilde görüyorum zaten bunları. Soru ise bizden H N'nin ne kadar olduğunu soruyor. Şuradaki H N parçası. Şimdi bu soruya şöyle şekle baktığımız zaman önceki şurada bir paralellik işareti vermiş fark ettiyseniz soru. Ama neyle paralel olduğuna yönelik bir bilgi vermemiş. Fakat şuraya şu bilgiyi vermiş. Aslında bir tüyo vermiş burada. Keşke bunu yapmasaymış soru. Çünkü ben bunu gördüğüm için şu bakın burayı şu an beyazla kapatmaya çalışıyorum ben açıkçası. Ben olsam bunu vermezdim. Yani çünkü bunu verdiği zaman bana bir fikir sunuyor. Ve ben gidip şu M noktasından H N'ye bir paralel çekmek istiyorum. Yani açıkça bize ipucu veriyor. Bununla bu paralel olmuş oldu şu an. Ve burada iki üçgen söz konusu oldu. Şu üçgen ve bir de burada oluşan şu büyük üçgen. Bu üçgenler benzerdir. Benzer olduklarını nasıl gösteririz? Yöndeş açılardan bakarsanız alfa, alfa dedim. Aynı şekilde şuralara beta, beta diyebilirim. Üçüncü açıya da teta dediğim zaman alfaların karşısındaki kenarları oranlarsak şayet benzerlik oranının bire iki olduğunu yakalarız. Benzerlik oranı aynı şekilde betaların karşılarındaki kenarların oranı da bire iki olması lazım. Dolayısıyla şuradaki L şu noktaya da bir isim verirsek K noktası olacak şekilde L N bölü L K bir bölü iki olması gerekeceği için buradaki L K L N'nin iki katı olması lazım. Yani altı olması gerekiyor. E altı olması için de buradaki N K mesafesine de altı kalması gerekiyor. Ayrıca biz bu H N'ye X dersek e, bakın küçük üçgende teta'nın karşısındaki kenar X, benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için büyük üçgende teta'nın karşısındaki kenarın iki x olması gerekecektir. Bunları söyleyebiliriz. Peki tüm bunu yaptıktan sonra N P'yi de bize N P uzunluğunun tamamını on iki olarak vermişti. Biz N P üzerinde bir K noktası belirledik. Şu çizdiğimiz paralelden dolayı. Bu N K altı olduğu için haliyle K P'ye de altı kalmış oldu. Şimdi dikkat edilirse biz şu H N'ye bir paralel çizmiştik. Soru ise bize K, H ve N'nin doğrusal olduğunu söylemişti başta. Dolayısıyla biz bu H N'ye paralel çizmiştik ya hani. H N'ye paralel çizmiştik. Esasında biz şu paraleli K N'ye de çizmiş olduk. Dolayısıyla bunlar da birbirine paraleldir. Hemen şöyle gösteriyorum. Bu paralellik yine söz konusu.
Dolayısıyla bu sefer de M K P üçgeni ile K N P üçgeni benzerdir diyebiliriz. Bu sefer de şuradaki açıları silmek istiyorum. Çünkü karışıklığa mahal verecek gibi duruyor. Bu açıları sildim. Bu açıları tekrardan oluşturmak istiyorum. Bu paralellikleri gördükten sonra diyorum ki yöndeş açılardan dolayı ben şuralara alfa alfa diyebilirim. Aynı şekilde şuralara beta beta diyebilirim. İki paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılar yöndeş açılar demiştik. Dikkat ederseniz buradaki yöndeş açılarımızı şöyle işaretleyelim. Üçüncü açımızda teta olduğunu söyledim. Dikkat edilirse iç açılar alfa beta teta, alfa beta teta. Dolayısıyla bu iki üçgen birbiriyle benzerdir diyebiliyoruz. Ve benzerlik oranı da alfaların karşılarındaki kenarlar altı ve on iki olduğu için yine benzerlik oranım altı bölü on ikiden bir bölü iki olmuş oldu. Kısaca şu büyük üçgen buradaki küçük üçgenin iki katıdır diyebilirsiniz. Haliyle, haliyle mesela burada teta'nın karşısında iki x mi var? Büyük üçgende teta'nın karşısında bunun iki katı olması lazım. Yani dört x olması lazım. E, H N'ye x demiştik. O halde K H'a üç x kalması gerekecek. Evet, buradan da bu yorumu yaptık. Ve bunun dışında bire iki olması gerektiğini söylediğimiz için oranın beta'nın karşısındaki kenarımız M P, büyük üçgende beta'nın karşısındaki kenarın yarısı olması gerekecek. Dolayısıyla burada M P ve K P düşünüldüğü zaman K P M P'nin iki katı olacak. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Buradaki K M ile M P birbirine eşittir. Evet, bu yorumu da yaptıktan sonra dikkat edersek şurada bir üçgen var. K L N üçgeni. Size demiştim ki K I diye bir kodlama yapmıştık. Bu K I'de kenar ortay, açıortay, yükseklik, ikizkenar. Bu dörtlüden en az iki tanesi varsa diğer ikisi de vardır demiştik. İkizkenar üçgenin bütün durumları söz konusuydu. Dikkat ederseniz burada K H bir yükseklik. Aynı zamanda ne olmuş? Kenar ortay olmuş. Dolayısıyla buradaki K L M üçgeninin bir ikizkenar üçgeni olduğunu fark etmeniz gerekiyor. İkizkenar üçgenden dolayı taban açılar bir kere birbirine eşit olacak. Bunları gösterdim. Şuradaki taban açıları birbirine eşit. Artı şu K L dokuz olduğu için K M de yine dokuz olması gerekecek. E, K M de M P'ye eşitti. O halde M P de dokuz olmuş oldu. Evet, tüm bu yorumları, açıklamaları yaptık. Peki şimdi geleceğiz bir e, çözüm türetmeye. Fakat ne yapabiliriz? Bir de bakın bir şey eksik kaldı burada. Size demiştim ki şu K'yı yazdığınız zaman mümkünse ikisini yazarsanız diğer ikisini kesinlikle yazın. Şu an için biz sa- sadece şu yüksekliği yazdık, kenar ortayı yazdık, ikizkenarlı yazdık, bir şey eksik kaldı. Açıortaylık. Tepede bir açıortaylık söz konusu oluyordu. Dolayısıyla şuradaki L, K, H da e, alfa olması gerekecek. Bakın açıortay, Aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda ikiz kenarlık. Evet, hepsini şu an görmüş olduk. Peki iyi, güzel de x'i ben nasıl bulacağım? Neyle bulacağım? Derken derken biz demin gördük. O da birazcık bize tüyo verebilir. İç açıortay uzunluğunu bulmayı öğrendik. Buradaki K N'nin bir, K N'nin şöyle çiziyorum. Şu K N uzunluğu turkuazla gösteriyorum. Bir iç açıortay olduğuna dikkatinizi çekerim. İç açıortay. Peki ben bu iç açıortayda şu parçaları biliyor muyum? Bakın dokuz, altı, şu diğer parça on iki, şu zaten yan kenar on sekiz. O halde biz burada kenar ortay uzunluğunun kendisinin, bakın kırmızıyla gösteriyorum. Hatta burayı sarıyla göstersek daha güzel olur. Sarı olan kenar ortay uzunluğu burada. Ve bu kenar ortay uzunluğunun toplamda dört x olduğunu biliyoruz değil mi? Bakın üç x K H'tı, X de H neydi? Topladım dört x oldu. Şimdi benim kenar ortay, kenar ortay diyorum. Açıortay uzunluğum dört x. dört x. dört x'in karesi. Teorem bize ne diyordu? dokuz ile on sekizi çarpacağım. altı ile on ikiyi de çarpacağım. Bunları çıkarmam gerekiyor. Haliyle dokuz çarpı on iki eksi altı çarpı dokuz çarpı on iki değil. dokuz çarpı on sekiz diyecektim. dokuz çarpı on sekiz eksi altı çarpı on iki. Bakın dokuz çarpı on sekiz eksi altı çarpı on iki. Bu bize buradaki iç açıortay uzunluğunun karesini vermesi gerekiyor. Dolayısıyla bunu biz yazabiliriz. Peki bunu yazdıktan sonra şöyle yukarıya aldım. Buradaki dört x'in tam karesi on altı x kare yapacaktır. dokuz ile on sekizi çarptığım zaman dokuz, yetmiş iki daha yüz altmış iki yapmış oldu. Evet, eksi altı ile on iki ile çarptığımız zaman da e, yetmiş iki olmuş oldu. Evet. yüz altmış ikiden de yetmiş ikiyi çıkardığımız zaman doksan kalmış oldu. on altı x kare doksan. Burada on altı ile beşin çarpımı değil, on altı ile e, olmuyor gibi. E, doksanı bölmemiz lazım. X karenin doksan bölü on altı olduğunu görmemiz gerekiyor. Hata yaptık mı? dokuz on sekizin doksan, yetmiş iki, yüz altmış iki. Evet. altı on ikinin yetmiş iki, problem yok. Çıkardık. yüz altmış ikiden yetmiş iki, doksan kaldı. Evet. Sorun yok. Evet. Sorun yok. Tamam. Bunu bulduk. Şimdi doksan ile on altı tam olarak sadeleşir mi? beş olsa desek seksen olması gerekirdi. Şurası doksan değil seksen olsaydı rahatlıkla sadeleşecekti. Fakat şu an için sadeleşme söz konusu olmadı. O halde her iki tarafın karekökünü alırsak buradan x'in kök doksan bölü kök on altı yani dört olacağını görmemiz lazım. Ve buradan kök doksanın da kaç oluyordu? üç kök altı mı oluyordu?
dokuz, hayır üç kök altı, altı kök üç oluyordu sanki. Hayır altı kök üç de değil. altı kök, hayır altı kök de değil. E, kırk beş, doksan, kök doksan neydi? üç kök yukarıda da vardı da. Şu an için hatırlayamadım. Siz hatırladıysanız söyleyebilirsiniz. E, üç kök on. Evet, direkt üç kök on oluyordu. Evet, bunun yerine üç kök on yazdım. Biraz kafam dolmuş açıkçası. Paydada da dört var. Buradaki x uzunluğunu biz kısaca üç kök on bölü dört olarak tespit etmiş olduk. Öyle mi? Evet, gerçekten de öyle. Yoğun açıklamalar yaptık. Yani bu sorunun neden önemli bu soru? Bir kere bir kere en başta en başta şu M K'yı çizmek, yani bunun çizileceğini fark etmek bir sıkıntı. Başlı başına bir problem. Neden bunu çiziyorum diye soracak öğrenciye. Ben ne, niçin bunu çizmek zorundayım? Evet dese haklı. Ee, ve burada paralellikle ilgili bir şey vermezdim ben olsam. O burada mesela şunu çizdiği zaman ben hemen bunu çizme içgüdüsü bende doğuyor açıkçası. O yüzden ben şuradaki paralellik işaretini buraya koymazdım. Ama kitap koymuş. Olsun, canları sağ olsun. Güzel oldu. Bize bir tüyo verdi. Hemen burada paralelliği çizdik. Paralelliği çizdikten sonra şurada iki üçgende benzerlik olduğunu dikkat etmeniz gerekiyor. Bundan dolayı e, şuranın altı olacağını keşfedeceksiniz. Sonra şu H N'nin orta taban M K'nın taban olacağını fark etmeniz lazım. Bu da ikinci bilgiydi. Ondan sonra bunu yazdıktan sonra şuradaki N P on iki idi. altı bulduğunuz şuraya altı olacağını görmeniz gerekiyor. altıyı gördükten sonra bakın şu doğrusallıkları iyi yorumlamamız lazım. Bu doğrusallıkları iş olsun diye bize vermedi. Biz H N'ye paralel çizmiştik ya. E, buradaki K, H, N para, e, doğrusal olduğu için aslında biz bu M K'yı K N'ye paralel olarak çizmiş olduk kısaca. Bunu da fark etmeniz gerekiyordu. Bunu fark etmezseniz yürümez açıkçası soru. Fark ettikten sonra şu iki üçgende de yine paralellikten kaynaklanan bir benzerlik olduğunu ve bu benzerlik oranının bire iki olduğunu fark etmeniz gerekiyor. bire ikiyi yakaladıktan sonra da haliyle haliyle e, buralara buralara e, altı altı paylaştıracaksınız ve şuradaki M P ile K M'nin eşit olduğunu görmeniz lazım. Buralara direkt dokuz diyemiyorsunuz. dokuzları nereden keşfettik? Buradaki K L M üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü yükseklik aynı zamanda bir kenar ortay. Bunu görmemiz gerekiyordu. Buradan dolayı K L ile K M'nin birbirine eşit ve dokuz olması gerektiğini söyledik. E, K M'yi de M P'ye eşit olarak yakalamıştık. Dolayısıyla burada dokuz olduğu için M P'ye dokuz oldu. Bunu da yerine yazınca K P'nin tamamı on sekiz olmuş oldu. K P on sekiz, K L dokuz, L N altı, buradaki N P mesafesi de on iki. Bunları yakaladık. Tamam. Soru bizden X'i istiyor. Ve bu arada buradaki M K'nın o orta taban K N'nin taban olduğunu fark ettikten sonra dedik ki biz bu H N'ye X demiştik. M K'ya iki X demiştik. E bu K N'nin de iki X'in iki katı olması lazım. Yani dört X olması lazım dedik. Bu H N X ise K H'a da üç X kalır dedik. Tamam, bunları da bu şekilde dağıttık. üç X, X, iki X. İyi, güzel de. Bu soruya şöyle kuş bakışı bir bakıyorum. Hani X nerede? X ortada yok, piyasada yok. Hemen aklıma bir şey geliyor. Buradaki ikizkenar üçgende tepede de bir açıortaylık oluşması gerekiyor. Bu açıortaylığı fark ettikten sonra hemen iç açıortay uzunluğumu çizdim. Baktım ki iç açıortay uzunluğum dört x arkadaşlar. E, zaten şuradaki parçaların hepsini ben biliyor muyum? Biliyorum. O halde iç açıortay uzunluğunu e, bulmamı sağlayan o formül hatırıma gelirse rahatlıkla buradan x'i yakalayıp çekebilirim arkadaşlar. Bu soru da e, güzel bir soruydu, yoğun bir soruydu.